Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birden bir oyuna girdim. Saat şu anda gördüğünüz gibi dokuz buçuk. Bu oyuna girdim. Birden bu ekranla karşılaştım. Gördüğünüz gibi her şey küçülmüş. Çok kötü olmuş. Buradan bir şeylere basınca da küçük. Niye böyle oldu çok merak ediyorum. Çok garip bir şey. Oyuna ilk girdiğimde de bakın basamıyorum ya. Heh. Oyuna ilk girdiğimde de ekran birden küçülmüştü. Ekranın çoğu siyah siyahtı. Neyse. Bunu bir çekeyim göndereyim dedim YouTube'a.
So many cool brawlers!
Go, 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 go!
Faster than lightning! Beautiful!
Will you learn? Highly doubtful.
One breath, one shot.
Down the line!
Oh yeah, turning up the boombox.